Nihayet Korkut Ali.
Neredesin be oğlum? Hoş geldin. Sağ ol.
Biliyorsun durumlar işte. Telefon susmadı.
Haberlerde gördüm. Bombanın patladığı yere binlerce kişi gitmiş. Karanfiller bırakmışlar. Polisler, küçücük çocuklar. Of.
Güçlü olmak lazım. Böyle durumlarda en önemlisi birlik beraberliktir.
Bay Hartman.
Hı. Teşekkürler.
Buyurun. Bir saat sonra İstanbul Havalimanı'na inmiş olacağız.
Tamam, güzel.
Buyurun. Thomas Bey, içerisinde vakfa ait tüm iletişim bilgileri ve son bir yıldaki çalışmaların özetleri var efendim.
Hı. Bu İstanbul gerçekten büyülü bir şehir. Konstantin aptalmış, şehri savunamamış. Bu zekayla Fatih karşısında kaybedeceği zaten belliymiş. Ama bu şehri ölüm pahasına istemek çok normal. Şimdi bizim bu şehri ya yeniden almamız lazım ya da yok etmemiz lazım.
Almak iyidir.
Değil mi?
Evet.
Almak iyidir. 100 yıl önce almamız gerekti Türklerden bu şehri.
Kesinlikle.
Şimdi bu topraklar yeniden bizim olana kadar buradayız.
Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Fotoğraf alabilir miyim? Hoş geldiniz efendim.
Bay Hartman bir açıklama yapacak mısınız? Bay Hartman geldi.
Mr. Hartman geldi.
Şöyle geçelim.
Lütfen herkes yerlerine.
Kıymetli konuklar, vakfımızın yönetim kurulu başkanı Sayın Thomas Hartman'a hoş geldiniz diyor. Kendisine cömert bağışlarıyla gerçekleştirdiğimiz yurt dışı eğitim programları için teşekkür ediyoruz. Alkışlar eşliğinde Sayın Thomas Hartman'ı konuşmasını yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Bay Hartman. Hoş geldiniz efendim.
Değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, bugün bir kere daha sizinle beraber olduğum için çok mutluyum. Öncelikle Türkiye'de dün gerçekleştirilen hain saldırıyla ilgili üzüntülerimi belirtmek isterim. Bu saldırıda hayatını kaybedenlere ve ailelerine başsağlığı dilerken, yaralananlara bir an önce eski sağlıklı günlerine kavuşmalarını temenni ederim. Türkiye hızla büyümekte olan ve gelişmekte olan bir ülke ve maalesef düşmanları bunu engellemek için ellerinden ne geliyorsa yapıyor. Her ne kadar kimliğimde, pasaportumda başka bir ülkenin adı da yazsa, benim aklım her zaman Türkiye'den yana. Kalbim her zaman bu topraklar için, Türkiye için atıyor. Vakfımızın sağladığı burslarla ve bu projeyle yüzlerce Türk gencini Avrupa'ya, Fransa'ya, Almanya'ya, Belçika'ya, Amerika'ya eğitim için gönderdik.
Bugün gururla söylüyorum. Hepsi geri dönüyorlar. Dönecekler. Ve ülkelerine, bu topraklara faydalı olabilmek için ellerinden geleni yapacaklar. Bütün çalışma arkadaşlarıma, hepinize gerçekleştirdiğiniz bu proje için çok teşekkür ederim. Avrupa'da ve birçok ülkede ailemin adını yaşatmak için kurduğumuz vakfın Türkiye şubesinin başına vakıf başkanı olarak bizzat geldim. Ve uzun bir süre çalışma arkadaşlarımla burada olacağım. Çocuklarımız için, gençler için çok daha güzel bir dünya yaratmamız lazım. Bunu onlara borçluyuz. Ve bunu hep beraber bu topraklarda, bu ülkede onlar için gerçekleştireceğiz. Hepinize bir kere daha katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Size bu ülkeyi dar edeceğim. Bu cumhuriyetin yıkıldığını, her karış toprağının paramparça edildiğini görene kadar ölmek yok. Bir verip 10 alacağım sizden. Özcan Bey, başarılı eğitim müdürümüz Narin Hanım. Kendisinin adını çok duydum ama tanışamadık. Buralarda mı?
Efendim kendisi şu an Türkiye'nin doğusunda. Vakfa bağlı bazı yerlerin düzenlemelerini yapıyorlar. Hatta yanlarında da böyle küçük bir tiyatro ekibi var. Çocuklara oyun düzenliyorlar.
Güzel.
Bugün Hatay tarafında, yarın Gaziantep, birkaç güne dönmüş olacaklar.
Güzel.
Benden istediğiniz bir şey yoksa resmi işlemleri halledeyim.
Yok, halletsen.
İkinci adıma geçelim mi?
Geçelim.
Bir iki güne gelmiş olurlar.
Gelsinler. O zamana kadar biz de ne kadar iyi bir vakıf olduğumuzu göstermeye devam ederiz. Şu eğitim müdürü Narin Toprak. Araştır bakalım kimmiş. Başarılı eğitim müdürümüzü bir tanıyalım.
Tamamdır.